Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan, yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bu video arkadaşlar Koreli Kog'maw ama Kuzey Koreli gerçek anlamda rakibe füzeler fırlatacağız. Nükleer başlıklar vereceğiz. Cartır curttur fulun fulü A P kafalarına düşen bombalarla tek yiyecekleri bir video olmasını istiyorum. Oy! Hasara bak. Haydi bakalım, hepiniz hoş geldiniz. Yeniden bu arada farklı video fikirlerinizi yorumlara yazıp güzel fikirleri de yorumlarda beğenip yukarı çıkartmayı unutmayın ki onları da sonraki videolarda yapayım. Bu da bu arada yorumlarda gelen bir fikir yine. Evet, koridorda karşımda Kaşerine var arkadaşlar. Şöyle birazcık ilk W açayım dedim. Adam kalkan malkan almış, çirkin herif. Bir sürü canı var. Pislik yapayım ben de birazcık adama. En güzel, en çok hasar veren skill şu abi. Halı açma yeteneği baya güzel vuruyor. İleride bu arada daha güzel vuracak göreceğiniz. Bunu fullleyeceğiz. Bir de işte ultilerle adama bamları gümdürü vurmak gibi bir amaç var. Evet. Gel bakalım. Lan oğlum lan oğlum nereye gidiyorsun ya? Keseceğim ki ben bunu. Hadi. Puh! Lan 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 lan.
Kardeşim rahat dur be ananı avradını.
Lütfen hocanla kaçma oradan. Ya. Ya o ya. Katarina'dan nefret ediyorum vallahi. Evet, dalacak bu kesin şimdi. Gel kankam.
Nope.
Gel. Gel. Güzel, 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 güzel. Tamam, tamam, tamam. Gelip dalsa ya. Şöyle bir şöyle bir bariyer bait atsam ben bu adama güzelinden, iyisinden. Gel gel. Gel. Aynen. <laughs> Yat oğlum aşağı, şimdi bayırın aşağısına doğru. Uf, rahatladım ya. Ay rahatladım ya. Vallahi normalde halı sermeyi fulllüyordum dediğim gibi ama bu adam çok hopluyor zıplıyor diye şey değiştirdim, vazgeçtim ondan. Q fullüyorum. Bir dalsa da şöyle bir bir selamun aleyküm yapsam şu adama. Ne vurduğumu merak ediyorum şu anda. Uf, iyi vurdu ha. Gerçi alternatörün hasarı ama. Ne yapıyorsunuz lan? Zırtlar. Ee, ne oldu yani?
Yazık kafana.
Puh. Oha, yarı cana indi adam. Gel. Gel oğlum. Aferin amına. Oy! Yılın balgamı ödülünü vermek istiyorum az önce attığım tükrüğe. Bu da iki. Aa, vurdum, vurdum. <laughs> Masum kaydı lan. Masum kaydı göremedik ama vurdum abi. Uf. Çok iyi. Keyiflendim. Vallahi çok keyiflendim. Tabi nükleer demişken gece tırpanı olmazsa olmazım benim. Biraz mana sorunu çekeceğiz ama bu arada video başlığını mı değiştirsek, ne diyorsunuz ya? Bence yalın balgamı kog'Maw da <laughs> fena fikir değil. Çünkü asıl olayı şununla yaptık ha.
Ben halı sererek yaparız diye düşünüyordum şovumuzu. Tabi ileride oyunun late'inde ultimiz de güzel iş yapar eminim de. Oha oğlum şu hasara bak ya. Öldü adam. Bitti yarı canla baksana. Biçtim, bu adam dalarsa keserim ha. Kaçıyor ama. Şunu al. Bunu al. Bunu al. Çok güzel. Evet, yılın totemi. E. Lan. Lan yapma bunu ya. Ah. Bu.
Nope.
Ah. Lan.
Kara köpek seni.
<laughs> Ya oğlum var ya. Fiilden fiile koşacağım. Düz vuruşu gittim, minyona tükürdü ya. Ne oluyor burada? Geliyorum geliyorum geliyorum. Kataya gel. Kataya gel. Lan ama orada kata var. Hayır. Öldün.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Ölmemiş. Oy! Hasara bak. Balgam. Vuramadım. Bir şey diyeyim mi? Ölebilir ha. Yapma. Çok az ya canı. E buna vuralım. Balgam. Öldü öldü. O zaman o zaman sivir selamun aleyküm. Gel. Puh. <laughs> Bunu da aldın. Aldın onu, aldın tamam. Helal oğlum. Çok güzel. Gece tırpanı bitti. Şaka yaptım, bitmemiş. Hog elmas mısın? Hayır, K N iki tahta beş. Ammu'ya acil mana lazım uyarımı geçtim. Umarım bana mana verir ya. Mavi lazım, çok acil. Amumu da istiyordu, ben de istiyordum. Biraz şey yaptım. Duyar kastım, bir de çok kastım falan tatavası yaptım. Saldı sonunda. Evet, kaşerine geldi geri. Al bakayım. Puh. Kanka bunu da. Hop. Bunu da. Ay onu yeseydi iyiydi. O zaman bunu. O zaman bunu. Buraya atladın. Helal. Bunu da ye. Oy. Bunu. Manası çok arttı ya skill'in. Harasatımı aldım oradan. Sorun yok, sorun yok. Tamam. Çok uzaklar ya. Vuramıyorum şu anda. Şunu vursam belki ölürdü. Bilmiyorum. Buraya atlar o. Aa, atlamadı lan.
Katadan çılgın yüksek I Q play'ler geliyor. Puh! Yılın balgamı V iki. Yılın balgamı V iki ödülünü alan skillimiz. Oğlum çok eğlenceli ya. İyi ki de Q fulllemişim ha. Oynarsanız Q fullleyin. Bayağı iyi oluyor. Dur biraz Amumu'yu mutlu edelim mi arkadaşlar? Amumu. Bak kanka mavi sayesinde aldım. Kill. Ey. Tamam kırık diye. <laughs> Tamam kırık. Bu kadar mı ya? Şunu bir al. Hop. Bunu da al. Bunu da al. O ne? Şunu ye. Öldün.
Adam modemi söktü götürüyor.
Çık. Oy çiçek ya. Harbi diyorum çiçek. Mece'yi kasacağım şimdi bir de. Yüzük aldım. İki yük oldu aldığım gibi. Aşağıda acayip bir olay ve Pyke'ın yerini bilmiyoruz. Aha buradan çıktı lan.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya zırt. Ekstra iki tane daha yük yüzüğe. Al al onu al. Bana yaramaz gerçi de alın hadi. Haşerine şurada mı? Değil. Nerede acaba? Buraya geliyordu çünkü. Buradan bir yerden çıkacak ha. Pırt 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 diye bıçaklarını. Ha şuradan çıktı tamam. Oy okyanus çıktı. Çok iyi oldu. Acayip deli bir mana sorunu var abi içeride. Harbi diyorum deli mana sorunu var. Okyanus iyi yarar bana. Şunu al bakayım, halı açalım oraya bir. Kata hiçbir skillimi yememeye yeminli gibi oynuyor şu anda. O kadar dikkatli oynuyor ki adam. Aynen. Şimdi oldu bak. Al bakayım bunu. Aa yemedi. Oğlum adam. Gel vur tamam gel. Bıçağının yanındayım ya. Vur vur. Yo gelmiyor. Mavi çıkmış, mavi alalım. Hadi mavi. Acil mavi. Evet. Mece'yi bitirdik abi. Artık bundan sonra yük kasma. Belki bir Zhonya tarzı bir şey çekerim. Mece'yi kaybetmek istemiyorum. Çok üzülüyorum Mece'ye gidince çünkü. Ay, orası çok iyi. Umarım yetişirim. Çok güzel kill var orada. Ha vallahi bekliyor adam lan. Tek atarım ha. Ciddiyim, ulti tek atar şu an. Yapma Pyke, neredesin ya? Neredesin be oğlum? Geldim geldim. Geldim, oynayalım. Bir şekilde bir şeyler yapalım oraya. Ya. Hmm. Ya niye? Niye? Ee, o ne? Lan kill aldım sandım. <laughs> Tam şeyin tükmüğün düşüşüne kill geldi. Al bakayım. Bir daha yesene. Bir daha yese ölür daha. Kara Hasat da vardı. Ölürdü yani cidden. Vallahi buraya hangisi gelir bilmiyorum. Çok da gelebilirler açıkçası. Biraz korkmuyor değilim ama buradan mavi isteyen bir arkadaşımızı kesmek istiyorum. İnşallah mece yüklerimi kaybetmem ya. Uzun bekleyiş başladı. Saniyeler... Aha.
Selamun aleyküm.
<laughs> Gezme ceylan bu da <laughs> sır verdi üstüne. Bu dağlarda seni avlar. Tamam tamam. Evet arkadaşlar çok eğlenceliydi harbiden. Umarım beğenmiş, eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz keyif aldıysanız beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Farklı fikirleri yoruma yazın. Güzel fikirleri yukarı kaldırın. Beğenin, üste çıksın. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.